Wiggle, wiggle, wiggle.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim. Blackpink'e katıldıkları bir programda kaç tane çocuk istedikleri soruldu. Blink'leri şaşırtan cevaplar geldi. İlk olarak Jisoo 2 çocuk istediğini söyledi. Sebebi ise birbirlerine kardeşlik yapmalarını istiyormuş. Aynı şekilde Rose de 2 çocuk istediğini söyledi. Ardından Lisa 3 çocuk istediğini söyledi. Herkesi en çok şaşırtan cevap Jennie'den geldi. Jennie en az 8 çocuk istediğini söyledi. Ve hemen sonra kendi ordusunu kurmak istediğini söyledi. Sanırım Jennie kendi futbol takımını kuracak. Umarım kızların anne olduğunu görürüz. Neyse bugünlük bu kadardı. Eğer kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın.